Bakanlıkla görüşerek Acil Afet Fonu'ndan doludan etkilenen köyler için destek isteyeceklerinin müjdesini veren AK Parti Edirne İl Başkanı Belgin İba, hasar tespit çalışmalarının yapıldığı bölgeye giderek üreticilerle birebir görüşme yaptı. Çiftçilerin sıkıntılarını ve taleplerini dinleyen AK Parti Edirne İl Başkanı Belgin İba, üreticilerin dolu nedeniyle yaşadığı mahsul kaybını gidermek için devletin gereken çalışmayı yapacağını ve her zaman üreticinin yanında olduklarını ifade etti. Belgin İba, Sarıcaali Köyü ziyareti sırasında Tarım ve Orman Bakan Yardımcısı Fatih Metin'le telefon görüşmesi yaparak çiftçilere müjdeli haberi verdi. Bölgedeki üreticilere seslenen ve geçmiş olsun dileklerini ileten Tarım ve Orman Bakan Yardımcısı Fatih Metin, "Ne yazık ki yaşanan dolu felaketi sonrası birçok arazi zarar gördü ama endişe etmeyin. Arkadaşlarımız bölgede hasar tespit çalışmalarını yapıyorlar. Hasar tespiti bitince valilik kanalıyla acil afet fonundan destek isteyeceğiz. Diğer hasar gören yerlere ne sağlandıysa sizlere de o sağlanacaktır. Hepinize geçmiş olsun. Allah bir daha yaşatmasın. En kısa zamanda da bu sorunu çözeceğiz" dedi. Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli'nin geçmiş olsun dileklerini çiftçilere ileten Başkan İba, dolu felaketinden zarar gören çiftçilere devlet desteği sağlanması sözünü alıp çiftçilerin yaralarının sarılması için ellerinden geleni yapacaklarını vurguladı. Valilikle de görüşme yaptıklarını belirten Başkan İba, destek için yazı yazılmasının ardından maliyetlerinin karşılanması konusunda gereken desteğin sağlanacağını aktardı. Telefon görüşmesinin ardından yüreklerine su serpilen üreticiler, Başkan İba ve beraberindeki heyete ziyaret ve desteklerinden dolayı teşekkür etti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başta olmak üzere devletin tüm birimleriyle ürün kaybı yaşayan üreticilerin yanında olduklarının altını çizen Başkan İba, "Doğal afetler ne yazık ki en gelişmiş ülkelerde bile kayıplara neden oluyor. Doludan en çok etkilenen köyümüz Sarıcaali'de köy kahvesindeyken Tarım ve Orman Bakan Yardımcımız Fatih Metin'le telefon görüşmesi yaparak hem bakanımızın geçmiş olsun dileklerini ilettik hem de doludan zarar gören çiftçimize devletimizin desteğini sözünü aldık dedi. Doludan etkilenen diğer köyler Sultanköy ve Balabancık köyünde de dolunun açtığı yaraları sarmak için çiftçilerle ve üreticilerle bir araya gelen Başkan İba, "Türk bayrağının dalgalandığı hiçbir yer sahipsiz değildir" diyerek mağduriyetlerinin giderilmesi için gereken çalışmanın yapılacağını belirtti. Köy ziyaretlerini tamamlayan Başkan İba ve beraberindeki heyet, ceviz hasadının yapıldığı Karaağaç Köyü'nde ceviz toplama işçiliği yapan yaklaşık 40 tarım işçisi kadınla bir araya geldi. Ceviz üretiminin merkezi olma potansiyeline sahip olan Karaağaç Köyü sakinlerinin daveti üzerine ceviz hasadına katıldıklarını söyleyen Başkan İba, "Bereketli topraklar emektar ellerle buluşunca işte bu kadar güzel, bu kadar verimli görüntüler oluşuyor" dedi.